Artık base atmayayım bence hemen. Pozisyon bu kim? Nash deneyecekler. Gidi vermememiz lazım. Nasıl çıkamıyorum range'inden ya? Tam ucundaydım.
Geliyorum ben.
Sorun ultisi yok.
O ne kanka?
Varus flash attı. Koşuyorum oraya.
Oynarız ha.
Cecily Jarvan flash yok.
Jarvan Jarvan Jarvan.
Ultisi yok.
Tamam, onun resetini aldım.
Güzel.
Dikkat. Şöyle Q attım. Helal.
Çok iyisin.
W'su var mı bilmiyorum. Varmış.
Sisledim.
Altında Q iki.
Flashlamıyorum ya. Sorun değil.
Vuramıyorum daha fazla.
Da, burada
Dive var
Aa, varsa
pentam var.
dive var.
tekrar. Ya, öldü bu da.
Bir tankladım.
Tamam, buna dokunamıyorum.
Aldım ben gidiyorum.
Tamam, penta attım da
Helal.
Ye.
saymadı ya. <laughs>
<laughs>
Masayı yumruklamak istiyorum. Melez elolardan çıkmak istiyorum. Melez bu elolar. Melezler garip hareket ediyor. Safkan lazım. Oyun bilen adamlar lazım. Noob'lar çok garip hareket ediyor oyunda. Ah, genetik facialar çok garip movement'lar yapıyor. Genetik facialar. Sizi genetik facialar sizi.
Yavaş oynayalım. Her maç kaybedilebilir.
I see. G G's. Vallahi bu oyun yüz on üç boost'u ya direkt.
Ferrari şekli. Osman'a benzemez.
Harbi Ferra. Eşekten inip ata binme şekli. <laughs> Ego yapmışsın, söz falan dinlemiyorsun. Abi bomb plate. Ananı avradını yaptığım komboya bak. <laughs>
<laughs> Oo!
Hayır ya.
O, o tutsa var ya.
O tutsa var ya. Harbi bitmiş yani o tutsa. O tutsa bitmiş. LoL üçe geçerdik yani o tutsa.
Ambessa bot.
Bu adam what the hell is he doing? Abi hayır. Hayır.
Come on oğlum. Come on oğlum.
Benim evladım. Braum evladım. Ya benim minik kuşum. Minik kuş canımın içi. Yani kuşladıkları için Cannon Wave'i alabileceğim en azından. Kötünün iyisi. Nami niye çıkmıyor buradan ama onu anlamadım. Nico Goated.
Alırım onu bilmiyorum. Aslında yemeğin tadını alabildiğimi düşünüyorum ama bırakırsam belki o zaman anlarım gerçekten. Yani şekil yapıyorsun. Yapma çünkü şuradasın.
Bence ya. Öyle düşünüyorum.
Yani bu adam Titanic kasıyor. Geliyor yine orospu çocuğu. <laughs> Bırak artık ya.
Nasıl öldünüz ona? Alo.
Babamın okula giderken geçtiği yollara.
Ya ne olur intlemeyin. Lütfen.
O dört kişilik stun. Zınk zınk.
Bir de baktık. Ona hapşıracağım. Oy. Covid kili. Oğlum neyim lan? Inter'ım.
Ananı sikeyim. La adam nerede? Oğlum adam nerede? Ananı sikeyim. Oğlum adam nasıl kayboldu kanka? Oğlum adam nasıl kayboldu beyler?
Dalmak istiyorum da.
O ne amına koyayım.
Hmm.
Bu adam ölsün ama böyle bir şey yapıyorsa. Oha. Oha kanka. Gördünüz mü arkadaşlar?
Abi burayı da
İnanılmaz kötü çocuk. Sana dağıtılan kartları istiyorum hayatta, var mı?
Bacını sikeyim ya. O pickaxe olsa öldüreceğim adamı burada. Baş-
Aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım içim sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerim ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi? Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım içim sızlamaz mı?
Hayda. Niye bu kadar vuruyor?
Bilmem hatırlar mısın, gözlerim ne
Kediye kapı açıp geliyorum.